Arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bu videomuzda da nasıl bu run ve stop butonlarının arkasına e, kodları yazacağımızı, X L S X'i nasıl X L S M'e çevireceğimizi, bunları göreceğiz. Gelin arkadaşlar, şöyle bir tane Excel yaptım. Aynı şu bir önceki videomu zaten izlemiştiniz. Bu ikinci video bağlı zaten birbirine, biliyorsunuz. Part bir, Part iki. Şu an Part ikideyiz. Şunu şuraya kopyaladım ve şu run ve stop butonlarını şimdi aynı bu şekilde eklemek istiyorum. Eğer sizde geliştirici sekmesi yoksa arkadaşlar, dosya, seçenekler, şeridi özelleştir, geliştirici. Burası developer da olabilir arkadaşlar İngilizce ise. İngilizce ise developer'ı tıklayın, tamam deyin. Tasarım modundayım. Tasarım modu demek şu an butona bastığınızda çalışmaz. Şu an tasarımdasınız demek. Ekle diyorum. Geliştirici tarafındayım. Ekle dedim. Bir tane buton şöyle ekliyorum. Şuna da run diyelim arkadaşlar hemen özelliğine. Buraya da ismine de run button diyeyim. Run B T N de diyebilirsiniz. Şöyle burada gözükmesi gereken de run olsun. Sağ tuş, kodu görüntüle. Run button click diyor arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken ne arkadaşlar? Bizim bir tane folder path oluşturmamız gerekiyor ve bizim bu folder path'e de erişip onu çalıştırmamız gerekiyor. Bu folder path'imiz ne arkadaşlar bizim? Tabii ki de ee, application yani bat dosyamız olacak arkadaşlar. Bunun için öncelikle gelin bir bat dosyası yazalım. Bat dosyamızı nasıl yapıyoruz? Gelin arkadaşlar, bir tane T X T dosyası açıyoruz. T X T for bat dedim. Şöyle açayım size. Şöyle bomboş bir şey arkadaşlar. Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Şimdi dosyalara geliyorum arkadaşlar. Normal File Explorer'dayım. Açtım. Şu yukarıdan C'ye geldim. Robot Exe'ye gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar C şöyle Users, benim kendi Levent Kurt. Gidiyorum şu anda. App Data'ya geldim. Local. Şimdi burada arkadaşlar App Local UiPath'e geliyorum. UiPath. Şimdi burada üst serim üst sürümü kullanıyorum. Şunu kırk dört ve kırk dördün içerisinde de U I Robot Exe diye bir şey olması gerekiyor. Şöyle gelelim. O çalıştırıyor çünkü bizim robotumuz stüdyomuzu çalıştırıyor arkadaşlar. Şöyle U I Robot Exe diye olması lazım. U I Robot diye şu an göremedim. Şöyle bir C T R L F yapalım isterseniz. U I Robot desem ne geliyor karşıma? Şu. U I Robot exe dedim. Gördüğünüz gibi şunun şöyle sağ tuş copy as path ile alabiliyor olmam lazım. Ben alabiliyormuşum, evet. Direkt aldım. Sağ tuş değil arkadaşlar. Nasıl yaptığımı da söyleyeyim hemen. Sol tık bir tane tıkladım. Shift'e basılıyken sağ tuş yaptım. Copy as path dedim. Çıkanı aldım. T X T file'ıma geliyorum arkadaşlar. Şöyle hemen açayım ben size. T X T for bat. Şunu ekledim. Tire file deyip benim örnek veriyorum. Şuradan bir tanesini alayım. Main dosyanız arkadaşlar. Yani sizin oluşturduğunuz stüdyodaki main dosyası. Şöyle bir tanesini açalım. Bakalım hemen bulabilecek miyiz? Sorun değil. Ya normal arkadaşlar main dosyanız işte. Hangi dosyayı çalıştırmak istiyorsanız. Bunu kaydedin. Şöyle kaydettim. Kapattım. Geliyorum. Sağ tarafa atayım bunu. Şöyle. Siz görüyorsunuz şu anda bu ekranda. F iki dedim. Bu T X T dosyasını bat nokta bat'a çevirdim. Yes dedim. Artık bu bir bat dosyası. Bunu çalıştırırsam direkt çalışır UiPath ve ya robot ve istediğim main dosyası. Yani istediğim süreç demek o main XAML. Bunu yaptık arkadaşlar. Sonra tekrardan geliyoruz. Nerede kalmıştık? Heh. Şimdi öncelikle buraya bir tane folder, bu bat dosyası olacak arkadaşlar. Dim folder path diyelim. As string dim shell command, komutla çünkü çalışacak bu. Folder path, şu yukarıdaki folder path eşittir deyip application nokta active workbook nokta path dedim. Sonra shell command diyorum. Şu yukarıda yazdım. Bu da benim bat dosyam arkadaşlar. Hemen herhangi bir tanesini alayım. Böyle geldim. Aldım şunu. Pardon. Şöyle şunu kapatalım. Şu anlık işimiz yok bununla. Şunu silebiliriz. Buna da shell command'ı ekliyoruz arkadaşlar. Ve şimdi bunu run edecek kodu yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Run edecek kod da şu. Call diyoruz. Bu shell'i çağır. Call shell. Shell command.
Shell command. OK deyin, sorun değil. Virgül V B normal focus dedik ve end sub. Şimdi ben şimdi şunu şöyle kapatayım bir dakikalığına. Eğer bir dakika siz bu kodu run buton click'e yazdınız. Gelelim hemen. Neredeyiz? <laughs> Direkt heh, şurada yapmışız arkadaşlar. Şimdi run butonun içerisine yazdığım için ben bu kodu kaydederken artık X L S, X L S X olarak kaydedemem. Çünkü bir makro yazdım aslında orada. Ve bu da X L S M olarak artık gözükür. Çünkü ben şöyle yapayım. Buradan sağ tuş makroyu görüntüle desem, e, kodu görüntüle yani direkt geliyor. O yüzden artık ben bunu kaydederken şöyle save diyelim. Diyor ki makro içermeyen çalışma kitabı olarak kaydetmek için evet'e tıklayın. Hayır. X L S M olarak kaydedeceğim. Şöyle gelelim. Bakın şurada ne diyor? Makro içerebilen Excel çalışma kitabı. YouTube deneme nokta X L S M diyebilirim. Desktop'ıma kaydettim. Bu run içinde. Yanına hemen bir tane daha ekliyorum. Bu da kill. Yani stop. Şunun da hemen özelliklerinden stop stop yapalım. Stop. Buraya da stop button diyelim. Ve bunun da koduna gidelim. Sağ tuş, kod görüntüle. Şimdi de arkadaşlar burada dim şöyle yapalım. Dim task name diyelim. As string task name, yani bizim task'ımızın ismini arkadaşlar. Task kill diyorum. Bu şekilde boşluk F boşluk I M şöyle I M UiPath nokta executor nokta exe. Daha sonradan da shell diyorum. Yine çalıştır. Shell task name, bunu çalıştır. Visual Basic Hide. Bu da end. Tekrardan kaydediyorum. Şimdi şu run'ın içerisine şeyler attım. Deminki hatta dosyayı attım. Bunda da o var diye biliyorum. Tekrardan bir bakalım T X T'mize.
T X T olarak aldım. Evet, zaten bunu yapmıştık. Bir öncekinde de aynı şeyi kullanıyor. Geldim. Yine bat'a çevirdim diğer tarafta. T X T for bat dedim. Şimdi arkadaşlar, tasarım modundan çıkıyorum ve run diyorum. Run dediğim an sol tarafta gördüğünüz gibi yine çalışıyor. Main XAML dosyası zaten bildiğiniz gibi. Şu an ben hepsini kapattım. Tekrardan bağlanacak. En baştan. Gördüğünüz gibi bir kere sinyali verdi. Şu an yazacak ve bekleyecek bizi. Ve ben artık main XAML dosyamı bu şekilde buradan çalıştırabiliyorum arkadaşlar. Şu anda sinyallerimi veriyor. YouTube denemeydi. Stop diyorum. Direkt kapattım. Artık yok. Gitti. Şimdi bu kısımda arkadaşlar ne yaptık? Bat dosyamızı oluşturduk. Bu şekilde hallettik. Peki bunu okurken nasıl okuyoruz arkadaşlar? Normal. Ben hemen kodu açayım. Main XAML'dan. Burası yani bildiğiniz kod kısmı ve çok basit kodlar var arkadaşlar. O yüzden burayı kodlamaya gerek duymadım. Ki bu seviyeye zaten geldiyseniz arkadaşlar, hani bir for each'te dönmeyi ya da data table'ı write et, read etmeyi, write etmeyi onları biliyorsunuz diye kabul ediyorum ben. Bunlar benim kendi log dos, log e, workflow'um. Onu da hızlıca göstereyim hatta. Ne log yazıyorum? Nereye? Data table'a workflow name. Eğer e, T X T'den okumak istemiyorsam bu şekilde yapıyorum. Onu da şöyle göstereyim. Şuradan hızlıca da göstereyim bir tane örneğini. Nasıl yapıyorum diye genelde. Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Eğer kendim çalışıyorsam, yani orchestrator'ım yoksa bu şekilde yapıyorum. Her seferinde data row diyorum. Ya da append e, e, data table şeklinde append etmek daha iyi. En sonunda write etmişim mesela ben burada ama gerek yok. En güzeli log yazar yazmaz append etmek. Sebebi e, bir yerde stop ederseniz o en sonda çalışacağı için çalışmaz write range ve bu şekilde de siz e, loglardan mahrum kalırsınız. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar geliyorum. For each row diyorum. Burada bu şekilde dönüyorum. Kodlar bu şekilde. Şurada da bipler var. Direkt bip, up, bip aktivitesi. Şöyle.
Bip. Bunlarla beraber yazıyorum ve en sonunda da log dosyasını bu şekilde bitiriyorum. Dediğim gibi normal read range yapıyorum. Şuradan göstereceğim, bir dakika. Excel Application Scope'u bulabilmem lazım. Hı. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi X L S M olarak veriyorsunuz. X L S M olarak kill etmedim. Read range dedim. Add headers diyorum. Ve direkt zaten okuyor. Ve Excel'de hiç kill ettirmiyor bana. Onun dışında anlatmam gereken eksik kaldığım bir yer var mı diye bakıyorum. Şu anlık yok. Bat dosyası ve butonlar nasıl gömülür, nasıl çalıştırılır onları anlattık. X L S M dosyamız da burada. X L S M dosyamızdan run ve stop deyip çalıştırıyoruz. Bu seri de bu şekilde arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki soru cevaplarda görüşmek üzere. Sizin de farklı bir case ile karşılaştığınız durum olursa lütfen yorumun altına yazın. Ee, ben mesai saatimin dışarısında, bunu tamamen mesai saatimin dışında yapıyorum. Şu an on beş, bugün on beş Temmuz mesela. Bugün mesai saati değil, üç elli saat. Bu yüzden bu videoyu çekebiliyorum. Mesai saati dışında belki bir ay sonra bakabilirim case'e, belki iki ay sonra, belki hiç bakamayabilirim. Siz yazın. Ben müsait olduğum zaman bakarım. Ve çözdüysem de aynı bu şekilde YouTube'da bütün arkadaşlarımızla paylaşırım ki herkes e, bilgidar olsun. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.